Bataklığına. Kıymetini bil. Bak, her beş vakitte kimler namaz kılıyor, kimler namaz kılamıyor. İnsanlar savrulmuşlar, huzurullah'tan uzaklar. Savrulmuşlar, aşkullah'tan uzaklar. Savrulmuşlar, zikrullah'tan uzaklar. Allah buyuruyor ki unutursanız Allah da unutur sizi o gün. Seni unutuverirse o Allah unutur mu? Unutmaz. Allah kinaye ediyor. Ben sana rızıkları vermedim mi? Verdin ya Rabbi. Ben sana akıl vermedim mi? Verdin ya Rabbi. Şuur vermedim mi? Verdin ya Rabbi. Mal, mülk, ev, eş, çoluk, çocuk vermedim mi? Verdin ya Rabbi. Şahitlik yaptırıyor kendisine. Sen diyor, ne yaptın? Ben seni unuttum ya Rabbi diyor. Kul kendi kendisine diyor. Ben de bugün seni unuttum diyor. Ben de bugün seni unuttum. Unutma. Ben derim ya unutursan ölürsün diye. Unutursan ölürsün. Unutursan helak olursun. Unutmayın. Unutmayın. Unutursanız en umulmadık zamanda, en umulmadık zamanda, en beklemediğiniz zamanda unutuverirse sizi. O unutmaz ama kinayesine söylüyor. Ben de seni unuttum şimdi diyor. Ben de seni unuttum şimdi. Ve diyor Allah o kulunu huzuruna alır. Karşı karşıya kalırlar. Karşı karşıyasın. Nasıl yüzüne bakacaksın? Unutmuşsun. Nasıl onun yüzüne bakacaksın? Yapmışsın yapacağını. Nasıl orada zenginlik ishar edeceksin? Nasıl onun karşısında kudret, kuvvet ishar edeceksin? Nasıl onun karşısında ben yaptım diyeceksin? Nasıl onun karşısında ilahlık taslayacaksın? Hayır. Nefsin sağdan girmesi. Sen olmasan da onu yaptırır Allah. Sen olmasan da onu yürütür Allah. Sen olmasan da onu tebliğ yaptırır Allah. Her şeyi yaptırır. Sakın dergahı Mustafa Özbağ yürütmez. Dergahı Adnan yürütmez, Hüseyin yürütmez, Ahmet, Mehmet yürütmez. Dergahı Semazen yürütmez, derviş yürütmez. Sen olmasan da yürür burası. Sen gelmesen de yürür burası. Sen olmasan da yürür burası.
Nefsin sağdan vurmasın, kendini bir şey zannetme. Nefsin sağdan vurmasın, yaptıklarını bir şey zannetme. Yaptıklarını bir şey zannetme. Nefis insana bu noktadan sağdan vurur. Allah muhafaza eylesin.